Selamun Aleyküm. Ayşe'den tam tariflere hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ıspanaklı gördüğünüz gibi burma börek yaptım. Muhteşem ötesi bir şey. İki tepsi yaptım daha doğrusu. Birisini burma, birisini de istediğiniz bir şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz malzemeyi, iç harcını kullanabilirsiniz. Ben burada lor peyniri ve beyaz peynir kullandım arkadaşlar. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. İçerisine sadece karabiber ekledim tuzlu olduğu için. 1 kilo ıspanağımız var. Onu güzelce yıkadıktan sonra doğrayıp bir kenara alıyoruz. Burada 1 kilo unumuzu ve tuzu alarak kabımızın içerisine alabildiği kadar su ekleyerek orta yumuşaklıkta bir hamur yoğuruyoruz. Çok fazla yumuşak olmaması lazım. Hemen bir tane tereyağımızı 250 gram ve içerisinde bir miktar eklediğimiz sıvı yağla karıştırıp tavamızda bir kenara alıyoruz. Gördüğünüz gibi küçük küçük bezeler haline getiriyoruz. 10-12 tane kadar beze, ben yaklaşık 10 tane yaptım sanırım. Onları küçük küçük yağlayarak açıyoruz. Açma işlemimiz bittikten sonra ters çeviriyoruz bezelerimizi, açtığımız hamurlarımızı hemen ilk yaptığımızdan başlayarak tekrar elimizle açmaya başlıyoruz. Gerçekten çok kolay oluyor. Hemen şöyle ucundan tutup çektiğinizde açılıyor. İçerisine hazırladığımız iç harcımızı ekliyoruz ve bir parçasını, yağını unuttum arkadaşlar. Öncelikle konulması gerekiyor. Hemen şöyle ucunu katlıyoruz. Güzelce sıkıştırmadan çok fazla sarıyoruz arkadaşlar. İki tepsi yaptım. Birini bu şekilde, birini burma yapacağım. İstediğiniz şekli verebilirsiniz böreklerinize. Açıklama bölümünde detaylı bir şekilde malzemeleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada hemen böyle zamanınızı almamak için hızlı hızlı geçiyorum. Gördüğünüz gibi gayet kolay açılıyor. Hemen açtıktan sonra bir kaşık yağımızı ekleyip her tarafına gezdiriyoruz. Ortasına da gördüğünüz gibi iç harcımızı ekleyip ilk katını üzerine atarak şöyle yavaş yavaş sarıyoruz. Rulo haline getirdiğimiz hamurumuzu daha sonra burma şeklini vererek tepsimizin içerisine alıyoruz. Arkadaşlar bu arada yumurta akı da kullandım hamurun içerisine. Onu kullanmak zorunda değiliz ama üzerine sarısını sürdüğümüz için yumurta akını da heder olmaması için içerisine ekledim. Yumurta sarısını içerisine isterseniz 1-2 yemek kaşığı süt veya sıvı yağ ekleyip üzerine gezdirip şöyle sürebilirsiniz. İster fırça yardımıyla ister benim gibi elinizle sürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde böreklerimiz arkadaşlar muhteşem bir şey oldu. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında yavaş yavaş çıtır çıtır pişmeye gönderiyoruz. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır bir börek oldu arkadaşlar. Bu güzel tariflerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup paylaşım yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.